Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bir önceki Billionaire Casino görevimde sizlere para dağıttığımı söylemiştim. Tabii ben bunu cebimden dağıtmıyorum. Oyunda jackpot patlatıyorum. Patlattığım jackpot'un yani binde bir oranı gibi bir oranda klan üyelerine hediye gidiyor. Klan dediğim kulüp. Burada kulüp duvarına baktığımız zaman altı yüz milyonluk bir, e, jackpot ödülü dağıttık. İşte en üstteki benim hesap iki yüz on bir milyon burada var. Bugün üç yüz doksan bir milyon daha patlattım. Toplamda yirmi bir tane jackpot yapmışız. Bunu nasıl yapıyoruz? Oraya da size, sizlere göstereyim. Ödülleri almayı unutmayın. Almazsanız siliniyor şeklinde de yazdım bunu. Bakın şu anda oyun başında yirmi beş milyon civarında para vardı. altı yüz kırk dokuz milyon oldu. Bundan herkesin faydalanmasını istiyorum. Yani nedir bu? Hepimiz yaz, Years'ta görev aldık. Bu görev karşılığında dolar kazanıyoruz. Ee, dolayısıyla para yatırmadan, oyun çipim bitince para yatırmadan bu şekilde oyun parasını tedarik edip herkes yapacak. Sizden tek isteğim klana girdikten sonra, e, günlük şu ben yaptım sağ alt köşede üç saat süre sonrasında gelecek bağışları yapın. dört yüz K civarında bağış. Bundaki amacım ne? Şu anda iki seviye bir kulübüz. Ee, üst seviyeye çıkıp daha fazla içeride oyuncu olacak şekilde. Şu anda mesela bir kişilik yerimiz var. Sistem online olmayanları otomatik olarak atıyor. Onu o şekilde ayarladım. Ee, artı ben kontrol edeceğim. iki yüz bir leveli geçen adamları da çıkartacağım. Bu şekilde herkes görevini para yatırmadan seri bir şekilde de bitirmiş olacak. Nasıl yaptığımıza gelecek olursak, şimdi slot oyunlarında Quick Jackpot var. Yani kolay jackpot oyunu. Ona giriyoruz. Bakın şu sağ alt, e, üstte yüz yetmiş milyar şeklinde jackpotlar var. Ben diğer hesabımda bunu bir B bir B beş yüz milyon beş yüz milyon şeklinde oynuyorum. Onda biraz para var. Ona bir jackpot patladığı için. Yani bunu döndürüyoruz. Devamlı. Hatta otomatik çevirmesini şöyle üstüne basılı tutun. Diğer hesabımda bunu bırakıyorum. Şu ana göre kadar gördüğüm en iyi oyun bu. Bunu yaparken ama şu şekilde yapmayın. Eğer içeride bir, e, yüz milyon param varsa on milyon on milyon oynamayın. bir milyon bir milyon oynayın. Kendi haline bırakın.
Bıraktığınız takdirde bu zaten devamlı dönecek. Arada jackpot falan patlatacak. Mesela beş tane e, jackpot'a üç yüz kırk bir milyon bana veriyor. üç milyon da klan üyelerine verecek. Kulüp üyelerine verecek. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ama burada şu anda yirmi beş milyonluk oynuyorum. Yani bu oyun güzel bir oyun. Klan ekibini çoğaltmak için herkes günlük bağışını yapacak. Şu anda on beş kişilik, yirmi kişi olacak, yirmi beş kişi olacak. E, online olmayanlara çıkacak. E, görevi bitirenler çıkacak. Böylelikle herkese yer de açılacak. Sayı çoğalınca evet, beklediğim oyun da geldi. Oyunun en güzel kısmı aslında bu. Bakın şuradan yonca açıyorsunuz. Wild de geldi. Artı beş de alacağız. Hadi bir yirmi daha. Evet, on birlik geldi. Çarpı iki. beş tane de hediye verdi. on beş. Gelen ödüllerin hepsinin şu anda iki katını kazanmış olacağız. E, şu anda üç yüz otuz oldu. Bu esnada tekrar üç tane free games gelirse, yani şu yeşil dalgadan gelirse üzerine bir on altı daha ekleyecek. İlk başta biliyorsunuz on altı vermişti. Hani şu an sekiz tane free spin bedava döndürme hakkımız var ya. Bunun üstüne bir on altı daha verecek. Geliyor mu? Gelmedi. Bu sefer geldi mi? Evet geldi. Bakın spin beş on altı daha verdi. yirmi oldu. Bunu da çevirdi. Yani yirmi bir oldu. Bir tane çevirdi. yirmiye geri düştü. O şekilde düşünün. Bir daha mı geliyor? Ya videonun şansında çok güzel bir oyun oldu. Bir iki yüz elli daha alırsak bir B para gelmiş olacak. Şu an benim zaten iki tane hesabın görevi tamam.
Kulübe nasıl gireceğinizi e, bir önceki videoda anlatmıştım. Oradan bulup, bu arada bir tane daha on altı aldık. Yani videonun şansına bayağı mükemmel bir şey oldu. Toplamda on altı çarpı üç kırk sekiz tane bedava çevirme aldık. Çarpı iki bonusuyla. Bir daha geliyor. <laughs> Evet, free spinler bitti. <clears throat> Paramız bir nokta altı B oldu. Yani bir milyar altı yüz milyon. Ama tabi buradaki asıl amacım benim jackpot patlatıp üyelere para gitmesi. Çünkü benim iki hesabım görevi bitti. Amacım e, kulüp üyelerinin buradan görevini yapabilmesi, buradan oyun parası kazanabilmesi. Kimse paket almasın. Bu şekilde görevinizi de temiz bir şekilde bitirin arkadaşlar. Ayrıca demek istediğim bir şey daha var. Onu da hemen göstereyim. Şimdi bize burada koleksiyon ürünleri veriyor. Bu koleksiyon ürünlerini alırken yüz level, yüz levelden sonra alın. Şu an benim hepsi tamamlanmış durumda ama yani küçükler. Şunu da mesela göstereyim. Şu an dokuz B veriyor. Mesela yirmi tane istiyor bu. Ben bunları harcamıştım. Bunu e, yüz level altında yaparsanız işte size daha düşük bir görev veriyor. Daha düşük bir para veriyor. En başı mesela en baştaki yüz level altında iki yüz elli milyon verirken, düzeltiyorum, yüz level altında yüz yirmi milyon verirken yüz level üstünde iki yüz elli milyon veriyor. yüz leveli geçin, ondan sonra bunları açın. O H harfleriyle şeylerini de tamamlayın. Koleksiyon eksiklerini de tamamlayın. Böylelikle ödülünüzü alın. Bu da size yardımcı olacaktır. Herkese teşekkürler. Bol kazançlar. Açabilirsin hayatım.